Ben adayım. Ben kimsenin iki dudağının arasından çıkacak ikballe adaylığımı da söylemiyorum. Ben kendim Yenal Yıldırım olarak adayım.
Zarfın içine koyup buraya sandığımıza atabilirsiniz. Eğer
Melis Sümeyye Duygulu. Hakan Şimşek. yirmi üç pusula Hakan Şimşek, yedi pusula Yenal Yıldırım.
toplamda otuz bir üyemiz oy kullanmıştır. otuz bir üyemiz oy kullandı. Bir zarfımız.
Seçim sürecinde ve sonrasında vermiş olduğu her türlü sözün arkasında olacağız. Onun isteklerini, taahhütlerini hepsini yerine getirmek için tüm meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber el ele vererek Sosyal Demokrat Halkçı Belediye öncülüğünde bunların tamamını gerçekleştireceğiz.